Herkese merhaba, yatırım dünyasına dalmaya hazır mısınız? Bugün, üç büyüklerden bahsedeceğiz: dolar, altın ve kripto. 2025'te hangisi size para kazandıracak? Hadi öğrenelim. İlk olarak, dolar. Geleneksel olarak güvenli liman olarak görülür ama işler değişiyor. Fed, 2024'te faiz indirimi sinyali verince doların cazibesi biraz azalabilir. Ancak hala küresel ticaretin kralı, bu yüzden biraz dolar bulundurmak kötü bir fikir değil. Sadece eskisi kadar süper kahraman olmadığını unutmayın. Sırada altın. Ah, klasik. Altın 2024'te rekor seviyelere ulaştı ve merkez bankaları altın topluyor. Güvenli, uzun vadeli bir yatırım, ekonomik krizler sırasında birebir. Ama faizler düşerse, yatırımcılar daha fazla risk alabilir. Bu da altının hızını kesebilir. Yine de güvenilir bir baba yatırım olarak kalması muhtemel. Şimdi, sürpriz yumurta kripto paralar. 2021'deki çılgın yükselişten ve sakin bir dönemden sonra Bitcoin ve Ethereum tekrar yükselişte. Yaklaşan Bitcoin yarılanması ve artan kurumsal yatırımlarla önemli fiyat artışları görebiliriz. Ama unutmayın, kripto paralar değişken, yüksek risk, yüksek kazanç. Bu alana giriyorsanız güçlü bir stratejiniz olsun. Peki, 2025 için oyun planı ne? Çeşitlendirme. Tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Nakit akışı için biraz dolar, istikrar için altın ve yüksek getiri potansiyeli için kripto tutun. Denge önemli. Sizin stratejiniz ne? Dolar, altın mı, yoksa kripto mu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ve daha fazla yatırım tüyosu için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.